Emlakdream T V izleyicileri, Arap Türk Gayrimenkul e, Fuarı'ndayız. E, Dumankaya standındayız. Yanımızda Satış Pazarlama Direktörü Togan Yazıcıoğlu var. Fuarla ilgili değerlendirmelerini alacağız. E, Togan Bey, bugün fuarın ilk günü ve e, öğleden sonra olmak üzere genel anlamda fuarla ilgili izlenimlerinizi öncelikle almak istiyorum. Biraz önce aşağıda zirvede vardı. E, konuşmalar yapıldı, değerlendirmeler yapıldı. Sizin de kısa bir değerlendirmenizi alalım.
E, bu fuar bizim Türkiye'de katıldığımız yabancılara yönelik olarak ilk fuar. Biz ilk açılışımızı geçen sene Dubai Cityscape fuarına katılarak yapmıştık. Daha sonra MAPIC fuarına katıldık. E, yabancılara satış konusunda şirketimizin organizasyonel yapısında ciddi olarak gelişim içerisindeyiz. Ve buradaki satış olarak beklentimizde de her gün gittikçe cirosal anlamda artış söz konusu. Bu doğrultuda ana stratejimiz yabancılarla buluşabileceğimiz her lokasyonda standımızla e, onlara projelerimizi tanıtmak. Bu amaçla buradayız. Beklentimiz e, bu fuarla alakalı olarak e, Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, Türkiye'de konut almak isteyen e, kişilerle e, buluşmak, onlara projelerimizi tanıtmak.
Evet. Ee, geçtiğimiz yıla göre yabancı satışlarınızda e, büyük bir artış var. E, bunu bir değerlendirir misiniz bize?
Ee, şöyle bir bilgi verebilirim. iki bin on üç yılının ilk dört ayıyla e, iki bin on dört yılının ilk dört ayını yabancı satış olarak karşılaştırdığımızda Dumankaya İnşaat olarak yüzde üç yüzün üzerinde bir artış gösterdik. Esasında biz performansımızı daha çok Haziran ayından sonra ciddi anlamda arttırmaya başladık. Yani şöyle e, söyleyebilirim, e, iki bin on üç yılının son üç ayına baktığımda e, yabancı satış oranları yüzde otuz mertebesine çıktı bizim satışlarımız içerisindeki pay olarak. E, bu sene de bu performansı aynı şekilde devam ettirmekteyiz. iki bin on dört yılının bugün itibariyle rakamlarına baktığımda yabancı satışlarımızın toplam satışlar içerisindeki payı yüzde yirmi sekizler mertebesinde. Bu ay bu oran biraz daha yukarıda açıkçası. yüzde otuz sekizler civarında bir rakama ulaşmış durumdayız. Yalnızca Nisan ayını e, baz teşkil edersek ve ona bakarsak.
Peki e, daha çok hangi projelerinize ilgi gösteriyor ve genelde yabancı derken hangi ülkelere satış yapıyorsunuz?
Ee, şöyle esasında yabancı satış olarak baktığımızda çok farklı ülkelerden gelen insanlara satış yapmaktayız. E, proje bazında sorunuza cevap vermek gerekirse genelde yabancılar Avrupa yakasını Asya yakasına göre daha çok tercih ediyorlar. Bunun da en önemli sebeplerinden bir tanesi İstanbul'un tarihi yapısının büyük oranda Avrupa yakasında oluşması, tüm tarihi, tüm turistik yerlerin Avrupa yakasında olması, Atatürk Havalimanı'nın etkisi nedeniyle genelde Atatürk Havalimanı'na yakın lokasyondaki projelerimizi tercih etmekteler. E, Bunu daha çok yatırımcı diyebileceğim e, kesimin tercih noktası. Oturum amaçlı olarak baktığımızda da Anadolu yakasındaki projelerimiz biraz tercih edilmekte.
Peki önümüzdeki dönemde Yabancı satışta nasıl bir strateji izlemeyi planlıyorsunuz?
Ee, özellikle biz e, şu şekilde bir strateji belirledik. Ee, öncelikli olarak e, satışlarımız içerisinde bir önceki sorunuzda da vardı bu zaten. E, hangi ülkelere satış yapıyorsunuz dediğinizde çok farklı ülkelerden gelen insanlar olduğunu söylemiştim. Hani bunların içerisinde Özbekistan vatandaşı, Pakistan vatandaşı, Kuveyt, Suudi Arabistan, Katar, Dubai, Almanya, Rusya, çok çeşitli bir e, müşteri profiline sahip olduğumuzu görüyoruz. Bizim öncelikli olarak şu anda hedef kitlemiz daha çok e, Orta Doğu bölgesindeki e, belli başlı ülkeler. Daha sonraki stratejimiz tamamen Avrupa'ya ve Türkiye Cumhuriyetlere yönelik olarak Rusya'da dahil olmak üzere açılmayı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim. Stand.